Evet, bugün oynayacağımız oyun Apex sıfır yedi. Yeni bir gezegen keşfedeceğiz. O gezegende kaybolacağız. Ya da kaybolmayacağız. Sen videoyu beğen, like at, abone ol. yüz abone yap beni. Yarın iki yüz istiyorum. üç yüz. Artsın böyle. Paylaş. Evet, başladık. Not So Special Games. Ne demiş? Diagnostic Standard. Ben standart seçeceğim. Başlayalım. Tamam. Her şeyi gördüm. Başlayabilirim kontrole. Sanırım kapalı kaldım ha. Sanırım burada ortalama bir yerlerdeyim ha. Ne dersin? Konuşmak ister misin? Evet, muhtemelen her neyse başlayalım. Pekala, panelleri kontrol edelim. From beş C. Bugün kontrol edeceğimiz panel From beş C. Anlaşıldı. İlerliyorum panel beş C'ye. Bakıyorum ve muhtemelen tamir edeceğim. Evet, bir sıkıntı yok gibi. Panel beş C her şey uygun görünüyor, tamam. Söz veremem. Panel iki B'yi kontrol et. Edelim. Ha, biz de amele gibi uzay işçiliği yapıyoruz ya. Şaka gibi. Buna da bakalım. Bir sıkıntı yok gibi. Panel iki B de muhtemelen kafayı yemiş. Ee, voltajları düşük. Muhtemelen. Kahve yapmalıyım yeniden. Yap bakalım kahveni. Bu bana sürpriz olmadı. Pekala. Coolant line. Oraya gideceğiz. Anlaşıldı. Coolant line neresi acaba? Check the coolant line. Heh. Aşağısı. Coolant line'a da bakalım. Şu an için her şey normal gibi. Bir sıkıntı yok.
Aşağı inelim. Şuraya bakacağız, evet. Sorun burada kaynaklı. Her şey tamam gibi. Look, iyi görünüyor. Sıkıntı yok herhalde. Dinlenebiliriz. Uzun sürmez herhalde ya. Muhtemelen. Dokunma sakın. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ben bir şey yapmadım. Gördün mü bunu? E, ben? Muhtemelen radyo istasyonu kafayı yedi yeniden. Tamam, anlaşıldı. Kontrol edeceğim. Sorun yok. Aa, bak burada dumanlar çıkmış. Hemen bakalım oraya. Aşağı bakıyorum. Hemen iyi bakalım. Kontrol edelim. Muhtemelen küçük bir delik panelde oluşmuş. Muhtemelen bazı çöpler, uzay çöpleri bunu bu hale getirmiş olabilir. Tamir ediyoruz. Çok iyi. İstasyon onarıldı. Ben geri dönüyorum. Anlaşıldı. İstasyona geri dön. Döneyim. İstasyona geri dönelim bakalım. Şu an için her şey normal yolunda ilerliyor ama sonrası için bir şey söyleyemem. Umarım bir şey olmaz. <laughs> Yani umarım. Umarım bir şey olmaz. Ya, umuyorum ki bir şey olmaz. Ama olacak illaki. İstasyondayız. Suite'ini bırak. Bıraktım. Komut terminale git. Gidelim. Burada koşamıyoruz. O kötü birazcık ya. Burada kimse yok. Protokol. Söylüyorum, burada kimse yok. O da boş. Kessler Room'a bak. Kessler Room. Bücük odası mı? Ne o? Nasıl bir isim ya? Kessler Room burası. Kessler Room. Kessler Room'a bakalım.
Ben. Neredesin? Eva nerede? Odayı kontrol ettim, kimse yok. Kessler Room. Kams. Kams'ın odası. Burada boş. Hayır hayır. Kimse yok. Olamaz. Ne oluyor ki? Ne oluyor oğlum? Burada kimse yok. Ee? Logları kontrol et. Logları kontrol mü edeyim? Edeyim. İstasyon, Apex sıfır yedi istasyon main entrance girişi. Solar panel beş C operasyonu. Solar panel iki B operasyonu değil. Ee, Coolant line inspected operasyonu. Ala, uyarı. Impact e, te, e, te, algılanmış. Bilinmeyen yaşam formu tespit edilmiş. Astronot bir ile bağlantı kesilmiş. Kontasyon breach olmuş. This branch de, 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 tespit edilmiş. Apex sıfır yedi Mars gezegeninde Unit yirmi bir B adlı bir yerde. Malfunction senin uyarı sistemlerinde. Lütfen mesajları kapatma, ignorlama. Ne oluyor lan? Bilinmeyen yaşam formu ne alaka? Diagnostik yazılım falan diyor. Umarım başıma bir iş gelmez <laughs> herhalde ya. Ya Technical Bay'i kontrol etmem lazım. Nerede Technical Bay? Locate Bankster Technical Teknik Tech Bay. Tech Bay, Tech Bay, Tech Bay. Heh, burası. Burada bir şeyler olabilir işte. Buralarda bir şeyler olması no muhtemel. Umarım başımıza kötü şeyler gelmez. Umuyorum ki gelmez. Lütfen gelmesin. Gelmez değil mi? Alo, şş. Gelmez herhalde ya. O neydi lan? Ben? Chris? Ne oluyor lan? Oğlum bu adamın burada ne işi var lan? Ne olmuş? I need to call this in. Bunu arayıp söylemem lazım. Çabuk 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 çabuk. Çabuk bunu arayıp söyle. Çabuk bunu arayıp söyle. Çabuk. Işık hızında söyle bunu. Işık hızında. Işık hızında. Işık hızı diyorum. Sen hala yavaş gidiyorsun. Bu nasıl bir yavaşlık? Oğlum ışık hızından anlayışın bu mu senin gerçekten ya? Ya niye koşamıyorsun? Bunu bildirmem lazım. Mars Komandosu Apex sıfır yedi konuşuyor. Crewmate Kessler öldü. Lütfen yardım edin. Yakınlarda buldum onu. Coolant Line'dan arıyorum. Mars Komandosu. Muhtemelen bir şeyler mi söyledin? Anlaşıldı. Apex sıfır yedi tekrar ediyorum. Adım neyse önemli değil. Personel söylüyorum Apex sıfır yedi. Please lütfen yardımcı olun.
Ne? Ben Kistler teknisyeni mi? Yalnız sen orada öldü diyorum bak. Lütfen kontrol edin diyorum. Anlamıyorsunuz mu oğlum? Adamda sıkıntı. Apex sıfır yedi loglarını gösteriyor ki Ben Kistler senin istasyonları, sen sadece yalnız çalışıyorsun. Biz uzayda olmaktan kafayı yedik herhalde. Tekrar ediyorum lütfen. Sistemler alarma geçsin. Hayır, olamaz. Olamaz mı? Retrieve. Ne? Body retrieve mi? Ne? O ses ne lan? Oğlum birileri duvara vuruyor bak sanki. Uzay gemisindeyim bak, beni korkutmayın. Yapmayın lan şöyle şeyler. Oğlum yapmayın lan. O neydi lan? Oğlum o neydi lan? Ben seni gördüm. Ama seni görmüştüm. Sen buradaydın. Ben seni gö- görmüştüm. Oğlum ne oluyor? Kafayı mı? Tamam tamam, sakin ol. Yürümeye devam et. Muhtemelen. Muhtemelen bir sorun yoktur. İnşallah yoktur ya. Bekle, ne? Ne oluyor lan? Bunu arayıp haber vermem lazım. Bunu arayıp haber vermem lazım dedi. Pick up sidearm. Sidearm'ı al. Orada bir şey var ya. Pick up sidearm dedi ya. Oğlum ne yapacağız? Pistol ne alaka oğlum? Komandoya bildir. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok iyi. Çok iyi. Oğlum yerde kan izleri falan var ya. Oğlum bizim başımıza burada bir iş gelecek ama ne gelecek bilmiyorum. Silah falan da verdi. O kimdi lan? O kimdi? Alo. O kimdi? Sinyal yeniden kayboldu. Lütfen. Olamaz. Bu işten nefret ediyorum. Keşke bu iş... Bu iş biraz sıkıntı. Ananı... Oğlum bu kan çok ürkütücü ya. Virüsleri yok edeceğiz. Virüsler geberin lan. Aa, oğlum bu kurtçuklar çok sıkıntı ya. Geberin lan. Kahpeler sizi. Hmm, çok iyi, çok iyi, çok iyi ya. Ne oluyor oğlum? Bu ne alaka ya? Anlamadım ki. Evet. Olamaz. Ne oluyor lan? Ne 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 oluyor lan?
Belki terminali çekti, Command Terminal. Bilinmiyor. Sistem sistem sıfır yedi A içerim işi. Al, şey emergency. Emergency neydi lan? Ha, alarm modu. İşte kullanılamıyor. İstasyon bilgileri kritik. Yok edildi. İnaktif. Kullanılamıyor. Çevre dışı. Çevrim dışı. İnteraksiyon de tespit edildi. Bilinmiyor. Yazılım protokol analiz ediliyor. Hayatta kalma oranı sıfır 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 doksan iki. Tekrar deneniyor. Hayatta kalma oranı sıfır iki yüz otuz dört. Tekrar deneniyor. on iki nokta beş her şey yoluna girdi. Burada nükleer reaktör tespit edildi. Lokasyon Technical Bay. Ee, bekleyin. Korkmayın. Ne oluyor oğlum? Tövbe estağfurullah. Nükleer reaktörü bulacağız. Nükleer reaktörü bulmam gerekiyor. Ya sen bir gitsene ya. Kurtçuk musun nesin? Vallahi billahi sıkıyorsun adamı. Şunları vur abi. Oğlum bak gelmeyin dedik size, uyardık. Bak bu işi yapmayın abi, çok sıkıntı ya. Gitsem ne olur ki? Hiçbir şey olmaz. Çok iyi. Çok iyi abi. Burayı komple virüsler ele geçirmiş. Ne bu alaka? Kurtçuklar ne alaka? Kurtçuklar ne alaka? Bak. Şunu, şunları yok et. Lan bak kurtçuklar gidin ya. Gidin lan. Heh. Adam ol. Sık şuna. Sık şuna. Sık şuna. Sık şuna. Virüs müsünüz nesiniz? Gidin lan. Abicim git. Soldan çıkıyor yılan gibi. Mermim bitti. Şurayı temizledik. Aha geldim. Tamam. Nükleer reaktör burada. Hmm, sessiz olmam lazım. Rad- radyo istasyonunda burada olabilir. Gidip bakmam lazım. Pekala. Neler dönüyor burada? Dokümantasyon. Bıraktı switchleri açtı. Kapattı. Bir şeyler yaptı. Başlattı. Heh, şurayı. Aa, tam yerine gelmişim lan. Şanslıyım ha. Güzel. Ya bunlardan üç tane mi var acaba? Bunlar nasıl virüs oğlum ya? Ben anlamıyorum ha. Tırsınç tırsınç virüs. Abiciğim kurtçuklar ya. Mermim bitti. Mermi bitti. Mermi bitti. Mermi bitti. Ölmüyor lan. üç dört tane mermi sıktım. Şunu da hallet. Şunu da hallet. Şunu da hallet. Şunu da halledelim. Aa bak burayı kapatmışlar.
Buradan gidemeyeceğiz. Arkadan dolanalım. Abicim üç tane dört tane entegre etmemiz gereken şey sistem var. Onu boşa sıktım. <laughs> İnanılmaz ya. Şuradan gideceğiz. Kurtçuk murtçuk var mı acaba? Var tabii ki. Nasıl olmaz olur mu ya? Olmaz olur mu ya? O gözlere bak, gözlere. Bir dakika. Abicim bu tuhaf yere koymuşsunuz ya. Üç tane var. Biz iki tanesini açtık, bir tane mi kaldı? Galiba öyle. Tamam, yaptım. Ama ne oluyor lan? Güç geri döndü. Ne oluyor oğlum? Benim buradan çıkmam lazım ha, söyleyeyim. Ben ben gidiyorum ha. Radyo uzun uzun radyo. Ne oluyor oğlum? P X sıfır yedi anlaşıldı. Kargo gemisi seni almaya gelecek. V A doksan iki. Orada kal vektör. Anlaşıldı mı? Oğlum ne oluyor lan? V A doksan iki Apex sıfır yedi burası. Yanlış olmasın? Anlaşıldı mı? V A doksan iki Apex sıfır yedi. Seninle iletişime geçecek. Ne oluyor oğlum bak. Tamam anlaşıldı. Seninle iletişime geçecek. İstasyonda mısın? Kendini koru. Olamaz. İstasyondayım. Eğer dışarı çıkmak istersen otomatik yani şey, kendi başına çıkmalısın. Suite Eva'dan çıkmalısın. Anlaşıldı. Kendini koru. Ya hacı ben kendimi nasıl koruyacağım bu kadar virüsün arasında ya? Uzaylı yaşam formu bunlar mı acaba? Sen olmasan olmuyor zaten, biliyor musun? Şunları yok et. Ya inanılmaz gerçekten ya. Hayır. Mermim bitti. Heh. Şey. Sakin. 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 Lan sakin demiştim. Sakin. Sakin. Tamam. Şunu da al. Suite odama gideyim. Lan o ne alaka? Ay! Ne alaka?
Lan gelmeyin lan, hayır lan, iki tane oldu. Üç taneymiş. Bir tane daha var. Tamam, aldım. Hayır, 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 sakın, sakın. Sakın abi. Kurtuldum mu lan? Oğlum galiba kurtuldum ha. Galiba kurtuldum. Oh, çok şükür. Şuraya gideceğiz. Jet hızında ilerliyorum. Oğlum onlar neydi lan öyle? Tövbe estağfirullah. İlginçti ya. Ben şu an ilerliyorum o görev yerine. Kendini koru diyor, ben de koruyorum. Koruyorum işte, daha ne yapacağım? Kurtarıyorum kendimi. Yukarı çık. Çık yukarı. Çık yukarı. Yukarı çık. Yukarı çık yukarı. Oğlum ne oluyor lan? Yukarı çıkarken böyle bir şey olması normal mi? Oğlum o neydi lan uzay istasyonundaki? Benim anlamadım, ben yalnızdım. Nasıl bir anda öyle oldu? Anlamadım ya. V A doksan iki. Tamam. Her şey yolunda. Dinleniyorum. Her şey yolunda, sıkıntı yok. O neydi lan?